Sizlere şimdi ipek böceğinin kalp çalışma sistemini göstermeye çalışacağım. Bakın, anüs bölgesine doğru dikkatli bakarsanız tam sagittal düzlemde, tam boydan boya başından anüsüne doğru böceğin bir siyah bir damarın geçtiğini görebilirsiniz ve sürekli çalışıyor. Arka tarafta daha net gözüküyor bu çalışma. Bu ipek böceğinin kalbi, yani boydan boya bir kalp mevcut bunlarda. Arıda da aynı şekilde. Birçok böcekte sırt bölgesinde bulunuyor kalp organı. Yani dorsal düzlemde yer alıyor. Bunlarda sinir şeridi omurgalıların, memelilerin tam tersine karın bölgesinden geçiyor. Özellikle özefagal gangliondan geçerek bütün vücuda dağılıyor. Yani yemek borusu etrafında bütün vücuda dağılan bir sinir sistemi var. Karın bölgesinde, sırt bölgesinde de bu şekilde dolaşım organları mevcut. Kalp bunlarda bizim gibi sabit böyle küt bir organ değil. Daha uzun damar şeklinde kasılıp gevşeyerek dolaşımı sağlıyor. Ayaklarının yanında da küçük siyah delikler mevcut, siyah noktalar. O noktalar da trake boşlukları, yani oradan nefes alıp verebiliyorlar. Bu şekilde bir dolaşım sistemine sahipler. Açık dolaşım sistemi var böceklerde. Görebiliyorsunuz nasıl kalbin çalıştığını. Sürekli kasılıp gevşiyor ritmik bir şekilde. Bu da corpora cardiaca'nın kontrolünde olan bir sistem. İnsanlardaki ve hayvanlardaki gibi sinirlerle değil de daha ağırlıklı olarak hormonlarla kontrol edilen bir dolaşım sistemine sahipler. Ondan dolayı herhangi bir pestisit bulaşığı bile bu hormonların yapısını bozarak dolaşımı engelleyip hayvanı öldürebiliyor.